Rabişim bugün tahinli çörekle ay çöreği yapacağız, tamam mı?
Yapacağım. Tamam.
Malzemelerimiz neler sayalım arkadaşlarımıza. Bir paket maya kırk gram, yarım paket margarin, iki yumurta, bir sıvı yağ, çay bardağı, bir su bardağı şeker,
Yumurta. Yağ. Şeker.
altı bardak un.
Un.
Bunları hamur haline getireceğiz. Azar azar da biraz içine su koyacağız. Kıvama gelecek.
Tamam.
Evet, hepsini ortasına dök.
Döktüm. Bunu döküm değil mi?
Evet.
Döktüm. Tık. Sıra yumurtada.
Yumurta da. Evet. O gayret.
Döktüm. <laughs> Şimdi ben hamur yapacağım.
Malzememize ek olarak bir bardak su ekledik değil mi Rabiş, bu kıvamı yakalayabilmek için?
Evet.
Tam bir su bardağı su ilave ettik. Ele yapışmayacak hale gelene kadar yoğuracağız. Daha fazla su veya un ilave etmemize gerek yok.
Evet. Bak böyle böyle yapmak için onda kalıyor.
Öyle mi?
Evet.
Hadi yoğur bakalım onu iyice biraz daha. Yoğur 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 yoğur. Kız parmaklarını sokma içine, slime değil o.
Sıra.
Slime mı o?
Evet. Hamur gibi oluyor.
Bence slime'dan daha güzel bu işler. En azından yeniyor yani. Değil mi?
Evet.
Kendimiz pişirip kendimiz yiyoruz.
Sen yiyeceksin. Ben bu hamur yemeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Pişireceğiz.
Ha, önce pişireceğiz. Hamur yenmez. Doğru söylüyor kızım. <laughs>
<laughs> Kaç sıra?
Evet, çok güzel yaptın. Aferin sana.
<laughs> Ben böyle olması için yapma sen böyle şeyler, tamam mı?
Tamam babacığım.
Bunlar benim işim.
Tabii herkesin işi farklı. Senin işin bunlar.
Ağzında var bundan.
Evet.
E, masalını yapıyor.
Çok güzel yoğurdun. Aferin sana.
Masal da yapmak istiyordu.
Öyle mi?
Evet, öykü masal.
Masal Öykü'yü çok izliyoruz değil mi biz?
Evet. Çok izliyorum değil mi?
Evet. Bayat keklerimiz vardı. Onları yoğuruyoruz şu anda. İçlerine biraz malzeme katacağız.
Değil mi?
Sen yoğur kızım, ben katayım. Yer fıstığı arkadaşlar. Biraz çektik. Çekilmiş olarak atıyoruz. Biraz kuru üzüm.
Babamdan seviyorum değil mi?
Evet babacığım.
Önce farklı engeli de vardı.
Biraz Hindistan cevizi.
Baba. Bundan.
Biraz da tarçın. Ben tarçını çok severim.
Ben de.
Kızım da çok sever. Dilediğiniz kadar atabilirsiniz. Mideniz rahatsızsa ona göre bir ölçü tutturursunuz. Arkadaşlar bizim kekimiz hem çok tatlı hem de çikolatalı olduğu için içine çikolata dahil etmedik. Ama sizin yapacağınız evde artan malzemeler çok şekerli olmazsa biraz şeker ilave ederek ya da biraz çikolata ilave ederek yapabilirsiniz.
Evet. Yapabilirsiniz. Ben beraber konuşuyoruz değil mi?
Evet babacığım.
Yapabilirsiniz yani.
Bu bildiğiniz bir hamur kıvamı alacak arkadaşlar. O yüzden un ilave edeceğiz içine. Yoğur kızım.
Ben böyle bu hamuru da kattık değil mi?
Evet babacığım.
Bunun için o kadar gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bunu yoğuruyorum. Değil mi baba?
Evet babacığım, yoğurabilirsin. Yoğurmaya devam et.
Arkadaşlar yoğurabilirim. Ama sen biraz çıkıcı. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Babam evet dedi. Birazdan verdik. Adet bir şey yapacağız. Değil mi baba?
Evet babacığım, yoğurdun mu?
Yoğurmadım daha.
Yoğur babam.
Güzel.
Hı hı. Evet babacığım. Bana müsaade et, ben onu bir keseyim. Tamam mı?
Bak mı?
Evet. Ben keseyim. Sen de yuvarla, olur mu?
Olur.
Anlaştık.
Baba bunu suluyor bu da.
Evet. Böyle uzattık. İsteyenler bıçakla kesebilir. Böyle böyle. Ama biz elimizle keseceğiz değil mi babam?
Ben yapayım mı?
Evet, yap. Böyle yuvarlayacağız. Sonra bir daha dinlenmeye alacağız.
Evet. Şundan daha veriyorum.
Tahinin içine yani ne kadar kullanacaksanız ona göre şeker atıp tatlandırın. Biz yaklaşık bir su bardağı, evet kızım, bir su bardağı tahinin içine üç dört kaşık, beş kaşık yaklaşık tatlı kaşığıyla şeker ilave ettik ve karıştırdık.
Çok güzel olmuş değil mi?
Tahinli çörek yapacağız.
Evet.
Rabia Usta bak şimdi ben sana bir tane göstereceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra sen açacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bak böyle böyle bastırıyoruz biraz. Tamam mı? Görüyor musun?
Görüyorum. Çıkayım mı?
Çık.
Ben ama burada burada
Çekelim şunu biraz. Al. Çıktın mı?
çıktım.
Bak. Böyle yaptıktan sonra merdane ile biraz biraz
Bak biraz buradan gidiyordu lan.
evet eziyoruz böyle.
Bak kocaman olduysa kocaman bu kocaman.
Kocaman oldu mu bu? Kesmeyeceğiz. Böyle yaptık ya. Bak biraz da buradan koparacağız. Yaptığımız iç vardı ya.
Hı hı.
İçimizi şöyle yapacağız.
Hı hı.
Bak böyle uzattık.
Hı hı.
Koyacağız.
Hı hı.
Börek sarar gibi saracağız.
Buraya. Bak bunu açtık ya.
Böyle sardık ya. Bu böyle dinlenecek. Şimdi sıra sende.
Ha, evet.
Ne yapıyorduk? Biraz un atıyorduk. Bunu alıyorduk. Üzerine de biraz un atıyorduk. Şimdi elimizle şöyle bastırıyorduk değil mi? Bastır bakayım. Önce elinle bastırman gerekiyor. Ha. Şöyle çevir. Biraz daha bastır. Çevir. Biraz daha. Şimdi merdane ile. Aç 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 aç.
Ben koluma açıyor karda.
Evet. Hayır açman lazım ama daha sıra değil onda. İncecik olacak böyle.
Ben açamıyorum.
Şöyle yapalım.
Açamıyorum baba.
Aç bakalım şimdi.
Olmuyor hayır.
Bastırabilirsin biraz bak. Böyle bastırabilirsin. Böyle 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 böyle. Buradan buradan. Hı. Aferin. Bak oluyor şimdi gördün mü?
Sen değil mi?
Hayır senin aklın fikrin oradakinde değil mi? Cadı. Şimdi tahininin nasıl yapıldığını göstereceğim. Tamam mı Rabi sana?
Bana mı?
Evet. Bak şimdi böyle açacağız.
Bak buradan böyle gitmek istiyor da.
Evet.
Buradan böyle yemek istiyor.
Böyle bir de bu taraftan açalım. Geniş olsun.
Ha şurası neresi olsun mu?
Evet.
Bir kısa oldu ya. Sonra yirmi düz kısa verdi.
Şöyle.
Kafa gibi düz kısa verdi ya onu da tamam mı?
Aa. Bak böyle tahini koyuyoruz bol bol.
Ben ben
Bakalım bir tane daha tahini çıkar mı? Çıkar buradan bir tahini daha.
Hı hı. Ben biraz da katlayacağız hemen.
Evet. Bekle şimdi bir tahini daha açalım.
Hı hı. Ben açayım mı?
Sen mi açacaksın?
Evet.
Gel aç.
Ben bunu buraya ittirir misin bunu?
Tamam. Al. Tamam gel gel gel.
Bak. Sen onu açarken ben göstereyim. Bunu böyle yapacağız. Sonra katlayacağız böyle kenarlardan tutup.
Babam yapmayı bilmiyordum orada.
Evet, öğreneceğiz seninle beraber. Böyle yayıyoruz. Değil mi Rabiş?
Açtım ben.
Sonra katlıyoruz.
Parayı aldım da ben.
Tutup böyle yapıyoruz, yayıyoruz.
Parayı aldım.
Sonra babacığım böyle katlıyoruz. Bunlar böyle dinleniyor yine. Sonra kocaman açıp tahinli yapacağız bunu. Onunla oynama.
Ha bak.
Tahinli yapacağız bunu.
Ben koyacağım ya.
Sen bir tane bundan yap. Yok, yapmayalım. Tahinli yapacağız bunu Rabiş. Onu bırak, onu bırak. O diğeri. Ay çöreğiydi o. Anlaştık mı?
Önce sen koymuştun.
Ay çöreğiydi işte o.
Ben alacak mıyım?
Sen cadısın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ver ben gerisine devam edeyim. Olur mu? İn bakalım.
Sakın buradan ettirme, tamam mı?
Tamam.
Ben oradan çıkacağım. Ben bunlar dinlemiş, bunlar dinlenmiş olabilir.
Evet babacığım, olabilir. Şöyle yaptık Rabiş. Bak gösteriyorum bir daha.
Değil mi? Hayır.
Sonuncu tahinimiz bu da.
Ben, ben yer kaplayacağım değil mi?
Sen mi katlamak istiyorsun?
Evet.
Tamam, anlaştık.
Patinci buralarda ve
Evet. Şöyle.
şöyle.
Dur. Dur bir tane. Bak. Böyle aldık.
Tamam.
Böyle aldık.
Tamam.
Böyle aldık.
Tamam.
Sonra böyle katladık. Katla bakayım. Bakayım. Çok güzel oldu.
Babam böyle yapayım mı?
Bunu al. Ne yap biliyor musun bunu? Böyle tut.
Babam kaplayacağım.
Böyle yap. Bu tamam. Ben şimdi bak sana gösterdim. Şimdi bunu yapacaksın, tamam mı?
Babam yapalım mı?
Anlaştık mı?
Anne.
Hı.
Babamı yapalım mı?
Buyurun.
Katayım mı?
Katla bakalım. Nasıl katlıyorsun görelim. Bak ben bir daha göstereyim. Böyle bak.
Baba ben yaptım.
Bakayım.
Ben arkadaşlar göstereyim mi?
Aa, çok güzel olmuş.
Ben, ben arkadaşlar Arkadaşlar gördünüz mü?
Aferin sana. Göster bakayım arkadaşlar.
Sen bir gel. Bakayım mı?
Ver bakalım.
Açılmış.
Açılmış. Çünkü bak burada ne yapıyoruz biliyor musun burada bak. Böyle yapıyoruz bak. Bastırdık. Tamam mı bak. Burayı böyle bastırdık. Bunu içeriye koyduk.
Babamı yapıyorum.
Böyle katlıyoruz.
Babamı yapıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben başka hamur yapıyorum.
Diğerine geç.
Tabii bunda.
Evet. Bitmek üzere değil mi artık? Artık böyle çatalla. Bak göstereyim bir iki tanesini. Diğer iki tanesini de sen yap, üçünü de. Hah. Beraber bir defa yapalım. Tamam. Şimdi buna çevir bir dakika.
Ben, ben, ben,
Aferin. Buna da. Aferin sana. Şimdi biraz da üzerlerine fıstık at bakayım.
ben mi?
Evet. Böyle bak. Böyle böyle. Tamam. Buna da at.
Ve onu kim verdik?
Evet. Azar azar. Rabia'cığım azar azar. Tepsiye değil. Ay çöreklerini. Buna da at. Tamam. Buna da. Aferin. Evet güzelim. Şimdi bunları biraz böyle böyle bunun gibi uzatacağız, tamam mı?
Ha, ben yapayım mı?
Ya burada yap sen de. Ben de burada yapayım, olur mu?
Olur.
Anlaştık öyleyse.
Ben bak yapıyorum.
Aferin sana.
Bak bunun içinde, bunun içinde ne var?
Tahin var. Bir de şekerli tahinimiz, tamam mı?
Kahve. Ben karıştırmıştım ya yumurtalı.
Evet.
Bu yumurtalı olmuş.
Onda yumurta yok. Şekerle tahin var sadece.
Ama şeker de koyduk değil mi?
Evet.
Ama yumurta...
Böyle uzatacağız. Biraz daha dinlenecek. Çöreklerimizi artık yapabiliriz Rabişciğim.
Hı hı.
Bunu sen al. Bunu da ben alayım. Böyle biraz daha uzat. Öyle kaldırma bak. Benim yaptığım gibi yap. Uzat. Böyle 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 böyle.
Sen benim yaptığım güzel yap. Sen böyle yaptın zaman.
Evet. Sonra bunu böyle al Rabiş. Böyle koy. Tamam mı?
Hı hı.
Bak göstereyim. Böyle koydun Rabiş. Tamam mı? Bırak burayı.
Ha ben yapayım mı burayı?
Böyle yapacaksın bak.
Ben, ben de yapacağım.
Tamam. Bunu sen yap. Al. Al bunu. Bunu sen yap hadi.
Buradan da alabilirsin bak. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Tamam mı?
Böyle böyle.
En sonunu biraz altına koyacağız. Sonra böyle koyacağız. Tahinli çörek. Bakayım. Oo. Şimdi şunu altına koyacağız. Tamam mı babacığım?
Hı?
Koyduk. Bak ne güzel çörek oldu. Göster arkadaşlarına. Al böyle.
Ben söyleyeyim mi?
Hmm.
Haber yapamıyor mu?
Hemen yapalım. O iki taneyi de biz yapalım beraber. Sonra böyle koyduk. Tamam mı? Şimdi iki elinle sarıyorsun bak. Bu elinle de burayı tut. Evet. Aferin. Şimdi dolaş dolaş.
Baba.
Buraya koy. Bak. Buraya koyduk.
Baba.
Çek gelsin.
Baba. Babacığım.
Tamam.
Güzel buradan. Demek.
Hop. Aa bak çok güzel oldu bu sefer yaptığım. Şunu da alta koyuyoruz. Bastırıyoruz.
Sen şimdi bunu yapalım mı?
Buyurun efendim.
Arkadaşlar dediniz mi?
<laughs> Perişan ettin kız cadı.
Ben arkadaşlar göstermedik bunu.
Gösterelim böyle tepsimizde. Oldu mu?
Hı?
Hadi. Biraz daha aç. Biraz daha büyüsün. Dur. Şöyle koy. Heh. Biraz daha büyüsün.
Baba yapalım mı?
Yapalım. Ver ellerini.
Baba beraber yapalım dedim.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bitti bu da. Elin büyük olması için böyle yapıyoruz.
Evet.
Aç. Elimi yıkayacağım.
<laughs>
Elimi yıkayacağım baba.
Tamam mı?
Ha.
Şimdi böyle koyduk.
Tak.
Devam et. Sar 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 sar. Bak böyle böyle bak. Bak çek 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 çek. Yani illa ucundan tutmana gerek yok. Aferin.
Ya. Yok orada bir şarkı.
Oldu mu?
Arkadaşlar resim.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben arkadaşlarına göstereceğim madem.
Ben de.
Evet. Aç elini. Buyurun arkadaşlar. Tahinli çöreğimiz.
Baba.
Babam.
Şimdi bunları
Yumurta sürelim bunlara da.
evet. Ben yumurtayı alayım.
Tamam.
Aldım.
Evet, ne yaptın? Dikkat et. Tamam. Ver gerisini ben yapayım.
Baba değil.
Bir dakika daha bir şey.
Bak bak ben sana göstereyim.
Göster bakalım oğlum. Böyle mi?
Böyle, evet.
Tamam.
Ben yaparım, tamam mı?
Tamam.
Ben kim test yapmış?
Bilmem.
Ben.
Aferin sana.
Dikkat et.
Yani yumurtaya ne oluyor be?
<laughs> Dökülüyor az kalsın.
Evet. Hemen daha koyduk bunu.
Evet, bunları da koy.
Bunlar da var.
Tamam. Ay çöreklerimiz gördüğünüz gibi tam kıvamında arkadaşlar.